Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi ekibi aksiyon ve heyecan dolu kırk dokuzuncu bölümüyle seyirci karşısına çıktı. kırk dokuzuncu bölümde Selahaddin ve Emir Gümüştekin arasında önemli sahneler yaşanılmıştı. Yeni bölümde de bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Sultan Selahaddin düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çok yakın zaman içinde Selahaddin'in Kerek Kalesi'ni fethetmek için önemli hamlelerde bulunacağını düşünmekteyiz. Ayrıca çoğu izleyici Selahaddin Zengi Devleti'nin başına geçtikten sonra yakın zaman içinde Eyyubi Devleti'nin kurulacağından dolayı Kudüs Fethi'nin bu sezon içinde yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre dizinin bu sezonu eğer ki son sezon olursa bu sezonun sonunda Kudüs Fethi'nin yaşanacağını ve seyirciler olarak bunları izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Fakat eğer ki dizinin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkar ise tahminlerimize göre bu sezon içinde Kudüs Fethi yaşanılmayacaktır. Merakla beklenen Kudüs Fethi'nin yeni sezonda yaşanacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Dizinin sezon sonlarına doğru Şemsi Hatun ve Selahaddin'in bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.